Yandım yandım bu bendeki hal nedir? İnan
Ya. İnsanın kankasının olması ne güzel şey ya. Ne olur ne olmaz kötü günler için kendime birkaç tane daha kanka bulayım bari. Aa, aa merhaba baba, hayrola ne oldu?
Merhaba evlat. Sorma. Birlikte kaldığımız üniversiteli gençlerden biri kaba kulak olmuş.
Ee? Ee?
Bulaşır diye herkes kaçtı. E ben de kaçtım.
Siz de mi kaçtınız?
Evet, bu yaştan sonra kısır kalmayayım diye ben de sana geldim. Allah korusun kısır kalmak istemem. Daha birkaç tane çocuk yapmak istiyorum da. <laughs> Kardeş hesabı.
Ama bugün, yani bu gece bende kalman imkansız baba.
Aa, neden o?
Rus, yani tuz, e, şansa bakın ki burada Önder Bey'le çok mühim bir iş toplantısı yapacağız.
Önder Bey mi? Ne diye toplantıları iş yerinize yapmıyorsunuz? Burası Dingo'nun ahırı mı da Önder Bey gibi anarşik herifleri evine topluyorsun?
E, Bizim büroda tadilat var da o bakımdan.
E ben ne yapacağım şimdi? Kimde kalırım? Tamam buldum. Menkıbe Hanım'ın evinde tabii ki.
Nasıl? Annen de mi?
Tabii ben onun müstakbel kocası sayılırım. Müstakbel evimde kalmayıp da nerede kalacağım değil mi ama?
A- ama baba, bakın annemi te... Alo?
Hah, Mazhar. Ne oldu? Diana geldi mi?
Bilmem, müfite sormak lazım.
Allah Allah! Ne diyorsun minik kuşum ne müfiti?
Ee, Yok yok anne, ee, daha, daha gelmedi.
Aman evden ayrılma ha. Neredeyse gelir.
Ee, tamam anne, tamam merak etme. Üç beş Dayana nöbetindeyim.
İyi nöbetler minik kuşum.
Gözüm abla içim sıkılıyor. Sanki aşağıda kötü bir şeyler oluyor. Masanın başına çorap örüyorlar.
Sakın ha! Aşağı inersen hasta olduğun için Mazhar'a zarar verebilirsin. E, gücünü kontrol edemiyorsun çünkü.
Biliyorum ama ya tanışma yıl dönümümüz ne olacak?
Ah canım. Aslında belki de hapşırmasan bir şey olmaz. Ama ne yap yap burnunu kapalı tut.
Tamam gözüm ablacığım.
Meteoroloji meleklerinden aldığım bilgiye göre birazdan 45. ve 26. paralellerde yağmur başlayacakmış. Hadi hazır ol.
Tamam hazırım.
Beni evinize kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim Menkıbe Hanımcığım.
<laughs> Rica ederim Gazanfer Beyciğim o nasıl söz öyle? Bizde misafirperverlik Osmanlı'dan gelen en önemli meziyettir.
Ee, övmek gibi olmasın ama biz de Osmanlı soyundanız Menkıbe Hanımcığım.
Ne güzel. Rahmetli babam bize eski İstanbul şarkılarıyla büyüttü. Her akşam eline udunu alır, bizlere birbirinden güzel İstanbul şarkıları çalardı.
E bizim rahmetli peder de aynı şeyi yapardı Menkıbe Hanımcığım. Akşam oldu mu alırdı davulu eline bize Türk sanat müziği şarkıları çalardı. <laughs>
Ah, ç- çok affedersiniz.
Rica ederim.
Alo, buyurun efendim. Ah, siz miydiniz Önder Beyciğim? Çok teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim efendim. Ben de bugünkü işleri bitirince dost bir hanımefendi sesi duyayım dedim Menkıbe hanımefendiciğim.
Ah, sağ olun, eksik olmayın Önder Beyciğim. Dost dediniz de biz de Gazanfer Bey'le oturuyorduk.
Ya! E, e, oturun tabii canım. Birazdan gidecektir herhalde.
Ay yok gitmeyecek Önder Beyciğim. Birkaç gün bizde kalacak.
Ne? Sizde mi kalacak? Olmaz öyle şey. Yani bana ne de ama etraftan ne derler hiç düşündünüz mü Menkıbe hanımefendiciğim?
Aman ne diyecekler canım? Adamcağız sokakta mı kalsın? Birlikte kaldığı öğrenciler kaba kulak çıkarmışlar işte.
Tamam Menkıbe hanımefendiciğim. Siz öyle diyorsanız öyledir. İyi akşamlar. Herife bak ya resmen eve kapağı attı. Ya o haydut herif evde rahat durmazsa oradan buradan ucuza aldığı uyku ilaçlarını Menkıbe Hanım'ın gazozun içine koyarsa? Bahar oğlum çabuk benim odama gel.
Ay, geldim, geldim. Ay.
Selam. Mazhar Bey siz mi oluyor?
Ah, Ben oluyor tabii.
Ben Diana, öğrenci ben.
Ben de Müfit. Aa, yani Mazhar. E, içeri buyurun. Coming please Diana Hanım.
Okay.
Ben çantanızı alayım Diana. Evet. E, buyurun şöyle. Şöyle buyurun. Bakın şöyle buyurun. Evet. E, doğrusunu söylemek gerekirse fotoğraflarda bayağı değişik çıkıyorsunuz Miss Diana.
Oh yes. Ve fotoğraflarda çok fotojenik çıkmak. Friendlerim bunu bana hep söylemek.
Yani e, sizin orada nasıl derler e, şey hmm, sen çok beautiful olmak hatta hmm, wonderful olmak.
Thank you Mr. Mazhar.
Hay Allah ben hemen kapıya yani e, doğru bakıp geliyorum. Okey?
Okay.
Firdevs ben inanamıyorum sen gelmek.
Sizinle konuşmaya karar verdim Müfit Bey.
Firdevs.
Size karşı çok soğuk davrandığımı fark ettim ve... e, Bir kadın ha? Evinde bir kadın. Ben size seni affettiğimi söylemeye gelmiştim.
Ya, bir dakika Firdevs ya bu bana gelmedi Mazhar'a geldi.
Hadi oradan yalancı. Allah'ım Allah'ım bunları da mı görecektim? Keşke kör olsaydım da bunları görmeseydim.
Gitti.
Tanışmamızın şerefine ruhum.
Tanışmamızın şerefine.
Aha, e- eyvah gene ne oldu acaba?
Tamam sakin ol aşkım hemen düzelteceğim.
Oh be.
Ya canım ne olur affet beni ya. Elimde değil istemeden oluyor.
Neyse canım boş ver boş ver hadi gel gel dans edelim beraber.
Bir
Ha, Hoppala! Şimdi part time zenci oldum değil mi? Ya Ruhsar yapacaksan şunu ya tam siyah ya da tam beyaz yap. Böyle Beşiktaş amigosu gibi oldum ya.
Tamam hayatım hemen düzeltiyorum.
Oh be!
En iyisi ben gideyim kocacığım. Belki bir iki saat sonra gelirim. Çünkü sana zarar vermekten korkuyorum.
Peki bir tanem ama bekliyorum tamam mı? Mutlaka gel.
Tamam saat on gibi gelirim hayatım.
Aa, bekliyorum ruhum, bekliyorum. Geldim, geldim, geldim. Patlama be. Üf. Allah'ım. Aa, hayrola kanka? Kanka. Ne var?
Bu kızı hemen al, kız arkadaşımla aram açıldı.
Ne, senin kız arkadaşın da mı var?
Evet var. <laughs> Yani olmak üzere.
Ee, iyi tamam bu kızı alayım da... Kim bu kız?
Diana.
Ne? Aa, hayır o- olamaz. Bir kere fotoğraftakine hiç benzemiyor.
Bakayım. Oo, çok eski bir fotoğraf bu. PS için çektirmişti ben.
PS için mi?
Yes, PS için.
Ya demek sen Diana'yı istemiyorsun ha? O halde bende kalsın bari.
Bence de.
Mademoiselle, eh, welcome to Turkey. My name is eh, Mazhar.
Mazhar?
Ya.
Burada bütün isimler Mazhar.
Ya.
Senki Mazhar, onki Mazhar.
Ya. E seninki de Diana. E, İngiltere'de kim bilir kaç tane Diana vardır. Biz buna bir şey diyor muyuz? Diana.
Hadi ben kaçtım kanka görüşürüz.
Görüşürüz kanka. Görüşürüz. <laughs> Diana.
Ya patron bunu takmasak olmaz mı? Nefes alamıyorum ya.
Aptal aptal konuşacağına tak şunu da sinirimi bozma. Sefil proleter.
Kahvelerimiz geldi. Ay kusura bakmayın ne olur sizi biraz yalnız bıraktım ama.
Aman efendim ne önemi var rica ederim çok teşekkür ederim. Ay <laughs> ne güzel bir aile tablosu oluşturduk değil mi? <laughs> İnşallah yakında bunu resmiyete de dökeriz.
<laughs> Ay ilahi Gazanfer Beyciğim. Tablonun resmiyeti mi olurmuş? E, Biz devlet tablosu muyuz ayol? <laughs>
Hadi hadi ne demek istediğimi çok iyi anladınız ama işi şakaya vuruyorsunuz değil mi?
Kim bu kapıyı çalan böyle? Bir dakika pardon affedersiniz.
İçeride yangın varken böyle sakin sakin oturmanız çok şaşırtıcı doğrusu.
Ne yangını canım? Burada yangın mangın yok Allah Allah.
Ben size dedim yemediler işte gidelim hadi.
Sen sus lan!
Ee, yangın olsa önce bizim haberimiz olur değil mi?
E, olur mu canım? E, balkondan dumanlar tutuyor.
Ne? Balkondan mı? E hani yok işte.
Ya öyle mi? Yanlış gördük herhalde.
Gidiyor muyuz patron?
Salak! İtfaiyeciler birbirine patron demez. Amirim der.
Tamam amirim.
Kusura bakmayın asılsız bir ihbardı herhalde. İyi akşamlar.
Ya iyi akşamlar.
Sizlere de iyi akşamlar. Ha, şunu asla unutmayın. Türk itfaiyesi yangınlarda yanınızda olmaktan ve sizlere söndürme hizmeti vermekten övünç duyar. Başlar!
Lahmacuna Turkish pizza demek yanlış olabilir.
Hadi ya.
Frozen lahmacundan önce normal sıcak lahmacunu tanıtmak daha iyi olurdu.
Öyle mi? Oluydu. <laughs> Vay be İngilizler aynı bizim beyaz gibi konuşuyormuş.
Beyaz, white, stand-up comedy.
Ah yes yes comedy comedy.
Ben çok sevmek komedi.
Ah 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 ben senin bu kadar güzel olduğunu bilsem o bodur müfite bırakır mıydım seni? Ah, ah, ah ona beş var ona beş var. Ruhsar Ruhsar birazdan buraya gelir ve bizi böyle görürse bana oyulmalık dolma muamelesi yapar.
Dolma? Ben dolma yemeğini lahmacundan daha çok sevmek. Keşke siz Avrupa'ya hep satmak dolmuş dolma.
Aha, da, da, Diana, Diana look bak. Ee, senin şimdi hemen e, müfite ya diğer masana short man, short man, bodur man ona gitmen gerekiyor. Okay?
Why niçin?
Ee, be- because e, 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 çünkü İngilizce öğrenmek herkesin hakkı e, bodur mudur ama onun da canı var.
Ay, Müfit Bey'e bir şans daha mı versem acaba? Belki de gerçekten ben yanlış anlamışımdır. Kız sadece adres sormaya gelmiştir. Evet evet. Müfit Bey'e bir şans daha vereceğim.
Diana, gel gir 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 Diana içeri gir, içeri görünme ha. Müfit Diana'yı sana bırakmam lazım.
Oğlum emanetçi mi burası?
Ya gözünü kaşını seveyim yardım etsen ne olur? Çok önemli bir işim var be.
Ne iş?
Oğlum anlasana e- eve kız atacağım be kız.
Ha, e madem ortada böyle kutsal bir neden var, o halde kabul kanka.
Bana öyle bir iyilik yaptın ki sağ ol kankacığım. İnşallah biz de bir gün kanka olmanın 75. yılını kutlarız seninle. Diana, I'm going, I'm going. Tamam.
Ee, Diana, daha daha how are you?
Sağ ol. Sen nasılsın Mazhar?
Seni gördüm daha good oldum be Diana'cığım. Bak ne yapalım biliyor musun? Bundan sonra e, ben sana Di diyeyim, sen de bana Dodi de. Ha? Ne dersin?
Dodi? Aa, Princess Diana'nın öğlen darlingi. Böcek!
Ne bu, ne bu?
Böcek, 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 ana, böcek!
Ne, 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 kapı, kapı, kapı. Dur beraber.
Böcek!
Aa Firdevs, hoş geldin.
Allah'ım inanamıyorum. Ben de sana son bir şans daha vermeye gelmiştim.
Ama bak Firdevs bu böcekten...
Alçak! Böcek ha! Yalanın bu kadar da pes doğrusu. O böcek sende çiçek öyle mi? Püh! Yazıklar olsun.
Hatırlıyor musun sevgilim? Dokuz sene önce bugün tanışmıştık.
Nasıl hatırlamam hayatım? Nine years ago. Ben sinemada senin ön koltuğunda oturuyordum. Sen de film boyunca bana kafanızı biraz şöyle çeker misiniz diye şey diyordun.
Evet. Aslında kafandan rahatsız olmuyordum. Seni sinemaya girerken görüp beğenmiştim. Tanışmak için bahane yaratmaya çalışıyordum.
Biliyorum canım. Çünkü sinemada ikimizden başka hiç kimse yoktu. Ve sen ısrarla arkamda oturuyordun.
Sonra da beni çalıştığın ajansa sekreter olarak aldırmıştın.
Ya ne güzel günlerdi değil mi? Neyse. Hadi şerefe. Aa, Hoppala şimdi kim bu münasebetsiz ya? Ama neyse sen rahatına bak sevgilim ben hemen bakıp geliyorum Allah'ım ya. Bir dakika rahat yok be.
Kanka, kanka aldığım emaneti sağlam olarak geri veriyorum. Al.
Orada böcek var. Ben burada kalmak istiyorum.
E, Ben, ben de istiyorum burada böcek orada ne var? Hadi güle güle sonra sonra.
Böcek var bende kanka al.
Sen, sen kendin böceksin bodur. Hadi güle güle hadi. Ay ay. Ah.
Kimmiş canım?
E, kim olacak canım? Seyyar e, satıcı. Ya.
Hayret bir şey. Bu saatte ne satıyor acaba?
Ne satacak canım? Be, Boza getirmiş. Aman ya. Ne ısrarcı bozacıymış bu. En iyisi açmayalım kapıyı.
Bence açalım canım.
Kanka. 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 Kanka bak ayıp ediyorsun ama ha. Hem beklediğim manita da gelmemiş. Al şu emanetini.
Ya, öst öst. Ne, ne manitası ne emaneti be?
Kız arkadaşımla aram açıldı zaten. Hayret bir şey ya.
Orada böcek var.
Evet, bir açıklama bekliyorum Mazhar Bey.
Ya, o- orada böcek var böcek.
Önder Bey kusura bakmayın ama böyle neyci olduk efendim?
Maliyeci izleriz.
İyi ama maliyecilerin böyle resmi kıyafeti yok ki.
Olsun biz resmi maliyeci izleriz.
Eh inşallah yutarlar.
Yutarlar yutarlar hadi çal şu kapıyı kaybedecek bir saniyemiz bile yok.
Buyurun.
Hanımefendi bir ihbar aldık. Yastık altında kayıt dışı paranız varmış ona bakacağız efendim geç.
A- ama bir dakika bunda bir yanlışlık olmalı memur bey.
Vallahi yanlışlık var mı yok mu bilemeyiz Menkıbe Hanım teyze.
Aa, ismimi nereden biliyorsunuz?
Ee, ihbarı yapan vatandaş söyledi.
Menkıbe Hanımcığım bu kadar çok parayı evde bulundurmanız doğru değil ama... Ya, bir bankaya yatırsanız repo faiziyle gül gibi geçinip gideriz. Ee, <clears throat> ileride yani evlenince.
E, benim o kadar param yok ki.
Göreceğiz bakalım. Oğlum koş git yatak odasında yastığın altına bak gel.
Emredersiniz amirim.
Mali olarak bu işleri çok sıkıya aldık. Artık evlere de baskın yapıyoruz.
Allah Allah. Çok ilginç.
Yastık altında hiçbir şey yok amirim.
O halde gidiyoruz. Ha hanımefendi, bu arada sizi burada dolaşan manyaklardan haberdar edeyim. Aman dikkatli olun, fazla yaklaşmayın. Müsaadenizle.
Şuraya bak, ben hasta olduğum için sana zarar gelmesin diye buraya gelmiyorum. Sen benim yokluğumdan istifade ederek eve karı kız atıyorsun ha?
Aa o kara kız değil o turist. Annem göndermiş paket yapıp sardırmış. Öğrenci turist.
Haydi, turist ha?
Mazhar, kiminle konuşuyorsun sen?
Ben mi? E, yok bir şey. Kendi kendime konuşuyor ben.
Bu kız buradan gidecek.
E, hayatım Ruhsar'cığım bu kız buraya şey için geldi. B- Bana İngilizce öğretecek ya. Bir lisan bir insan biliyorsun.
Hadi be oradan, çocuk ruhumu kandırıyorsun sen.
Yok vallahi bak sen gelmeden az önce biz burada çalışıyorduk. Hatta Mrs. and Mr. Brown'a kadar gelmiştik.
Bana bak Mazhar, son kez söylüyorum. Bana salak muamelesi yapma. Yemin ederim ki ağız şeklini Kemal Sunal modeli yaparım.
<laughs> Emine bindirdim gemine.
Allah Allah. Ne oluyor bu gece anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım Menkıbe Hanımcığım.
Hoppala! Bu gelenler de Hilmi Topaloğlu'yla Özcan Deniz'se hiç şaşmam doğrusu.
Allah Allah. Menkıbe Hanım'ın da ne çok geleni gideni varmış.
Kaçak sucuk imalatı yapıldığına dair bir ihbar aldık. Bu evde bir eşek varmış. Evi arayacağız.
Eşek mi? Aa, ayol eşeğin ne işi var evin içinde?
Ha, orasını bilemiyoruz ama bir eşek görüyorum ben.
Evet ben de görüyorum.
Ah! Önder Bey!
Anarşik herif!
Aman tamam tamam itiraf ediyorum. Bu adamın burada olmasından huylandığım için bu yola başvurdum. E, ne yapayım elimde değil.
Hayda sana ne oluyor be adam? Menkıbe benim yavuklum hatta akrabam. Sen kim oluyorsun be?
Al Diana al. Sen burada sleeping, ben kendi bedroom'umda sleeping. Okay.
Okey.
Okay.
Yok nasıl olacaktı?
Ben başka bir şey mi söyledim hayatım?
Masa, sen bana bir şey mi dedin?
Ha, ya şey, şey dedim, be, bye bye Diana, good evening.
Good evening Masa.
Hadi yürü.
Ya good evening diyorum.
Dua et kız turist diye acıdım. Yoksa ben yapacağımı biliyordum.
Sağ ol, sağ ol benim anlayışlı ruhum. Hadi, hadi. Allah rahatlık versin.
Mazhar Bey ben çok korkuyorum. Acaba sizin yanınızda yatmak olabilir?
E hayır olamaz.
İyi geceler Menkıbe Hanımcığım. <laughs> Tatlı rüyalar.
İyi geceler Gazanfer Beyciğim size de. Kız, şu anda bizim oğlan ne yapıyor acaba?
Ay anne ne bileyim ben evlilik çağına gelmiş bir kıza böyle bir soru sorulur mu hiç? Ama herhalde iyi bir şeyler yapıyorlar.
Kim bilir belki de bizim küçük şehzade şu anda yola çıkıyordur. <laughs>
Ay pes vallahi anne. Bunu ben söylemiş olsaydım var ya sus edepsiz deyip sustururdun ha.
Sus bakayım edepsiz.
Heh, oldu işte. Ayrıca nereden biliyorsun? Belki de kız evlenmeden önce olmaz diyecek.
Aman açtın yine o şam ağzını. Hadi yat patla uyu aman.
Emredersiniz. Uyu Firdevs kalk Firdevs bıktım Firdevs.
Ya artık daha fazla dayanamayacağım gözüm abla. Aşağı inip Mazhar'ı görmek istiyorum.
Kızım bu durumda gitmen doğru değil ama... ...hapşırığınla bir kasırgaya bile neden olabilirsin.
Diana'cığım bak şimdi. Bu e, peynir. Turkish peynir.
Pioneer. Turkish Pioneer.
Yok, Japon oto peyniri. Ne diyorsun ya? What do you say? Bu e, ne nasıldı bu peynir? Ha, bu cheese, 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 cheese. Cheese. <laughs> White cheese.
Ay neredeler bunlar acaba? Oo, aman maşallah maşallah. Allah mutluluğunuzu arttırsın. Aferin size hep böyle olun. Bir ömür boyu böyle görmek isterim sizi. E madem ki buraya Türkçe öğrenmeye geldin, çorbada benim de tuzum olsun bari. Şunu oku bakayım.
Oo, Koça.
<laughs> Koça değil, koca, koca. Mazhar yani, mazhar.
Mazhar.
Heh. Şimdi de şunu oku. Anne.
Anne.
Benim annem, güzel annem.
Benim annem, güzel annem.
Ha, Menkıbe benim annemdir.
Menkıbe benim annemdir.
Aman da aman. Ben senin o anne diyen dillerini yerim.
Ben nerede yazıyor bu?
<laughs> Bir yerde yazmıyor. Ben senin için söyledim. <laughs> aman aman aman.
Bir haftada olmak üzere gözüm ablacığım. Yani bugün hastalığımın son günü.
E o halde sen de artık rahat rahat fani tarafa gidebilirsin Ruhsar'cığım.
Hmm, aşağı inip o Mazhar'a, anası olacak o cadıya ve küçük cadı Firdevs'e günlerini göstermenin zamanı geldi.
Ben İngilizceyi sökemedim ama o Türkçeyi söktü maşallah.
Diana sen gelin olmak istemek. Biz seni gelin almayı çok istiyor.
Ee, sen dayak istemek Firdevs. Sussana lütfen. Ee, yumurta yer misin? Yumurta dayan. Yumurta.
Yumurta?
Yumurta nasıl nasıl?
Yumurta.
Egg. Chicken yapıyor. Chicken.
Yumurta.
Oo, bu güzel kızımız da kim? <laughs> Tabii Menkıbe Hanım'ın dışında demek istedim.
<laughs> buyurun Gazanfer Beyciğim buyurun buyurun. Biz de burada hayırlı bir işi halletmeye çalışıyorduk.
Aha anladım. Mazhar değil mi? <laughs> Ay.
Ee, Yok yani pek aslında öyle değil baba.
Yo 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 artık yaz bitti evlen oğlum. Bak annene de yazık. Sen evlen ki o da hayatını kursun değil mi ama?
Mazhar?
Ah Ruhsar'ın babası.
Ha.
Buyurun benim kahvaltım bitti efendim.
Rahatsız olma evladım.
Estağfurullah ne var buyurun.
Çok teşekkür ederim sağ ol.
Bir şey değil babacığım bir şey değil. Ruhsar'cığım hoş geldin hayatım. Bak izah edeyim sana.
Vay alçaklar! Ah, babama bak hele o da onlarla birlik olmuş.
Hayatım sakin ol.
Ben ancak bu İngiliz buradan giderse sakin olabilirim anlıyor musun?
Ruhsar'cığım o bir turist, o bir Türksever, o bir e, İngilizce öğretmeni, o bir teacher. Tabii.
Ya demek İngilizce öğrenmek istiyorsun ha?
Evet tek amacım dil öğrenmek Ruhsar.
O halde sana garanti veriyorum. Bütün dilleri en iyi derecede konuşabileceksin.
Nasıl?
İşte böyle.
Ne bu? Ay nereden çıktı bunlar?
Ne o kim bu? Kim bunlar?
Nereden çıktı bunlar?
Ruhsar'cığım bu, bu ne ya? Birleşmiş Milletler gibi.
İşte seç beğen öğren. Sana bütün dünya dillerini getirdim aşkım.
Ruhsar! Ruhsar! Ay ay ay! Bu ne be? Ay! Ruhsar! Ruhsar! Ruhsar!
Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş El alem utansın o beni terk etmemiş Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma Görsün millet hayal gerçek yan yana Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş El alem.